K.
S. Merhabalar. Sizlerle birlikte yeni miniş oyuncaklarımızı açacağız arkadaşlar. Burada başka minişlerimiz de var. Onları başka videolarda göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar minişlerimizi açıyoruz. Şimdi hemen içinden bir tanesini alalım. Şöyle bir maymun çıktı arkadaşlar. Çok tatlı. <laughs> Kafası sallanmıyor galiba. Sallanmıyor. Azıcık sallanıyor. Bunlar gerçek miniş değil arkadaşlar. Bizim gerçek minişler paramız yetmiyor çünkü. Yani pahalı oldukları için almıyoruz. Bir de şöyle bir tane kedi miniş var. Arkadaşlar burada toplam 16 tane miniş var. 16'sını da göstereceğiz. Bir tane kedi miniş var arkadaşlar. Şu şekilde. Kafası da dönüyor. Oturuyor böyle. Bu da ayakta durabilir. Bu ikisi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kurt var arkadaşlar. Yeşil bir kurt. Siyah olsaydı daha iyi olabilirmiş ama. Değil mi Zülal?
Hı hı.
Zülal konuş.
Evet.
Sessiz <laughs> olma lütfen. Tek başıma çekiyormuş gibi hissediyorum. Şöyle. Biraz kızgın bakışlı. Şöyle bir sincap galiba. Ya da karınca yiyen olabilir mi bu? Sanırım karınca yiyen arkadaşlar. Fare de olabilir. Böyle bir işte ne olduğunu bilmediğimiz bir tane hayvan var. Yeşil bu da. Şimdi hemen sıradakini çıkarıyoruz. Aha, burada bir tane böcek var. Bizde bir tane daha böcek vardı ama sanırım onu getirmemişiz. Bir tane kertenkele. Kertenkelenin başı çok zor dönüyor. Şu şekilde parıltıları var arkadaşlar. Belki görebiliyorsunuzdur. Ben görebildiğiniz şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Heh, bakın arkadaşlar şöyle parıltılı parıltılı simleri var. Şöyle kafası büyük bir tane köpeğimiz var. Bakın arkadaşlar benziyorlar bayağı. Bunun kafası çok büyük. Şöyle. Bunu da yerine koyalım. Şimdi bir tane daha. Arkadaşlar bir tane daha böcek var. Pembe. Bu böcek umursamazdı. Ama bu arı galiba. Çok tatlı. Kelebek veya arı bu arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bir tane daha parıltılı bir şeyimiz var.
Bu arkadaşlar parıltılı bir köpek sanırım. Bunun da kafası çok zor dönüyor. Yani şöyle kurta bakarsak bu çok kolay dönüyor mesela arkadaşlar. Ama bu zor dönüyor. Şöyle bir tane faremiz var. Kuyruğu bu şekilde. Kafası da gayet iyi dönüyor.
Çok tatlı.
Pembe. Evet. Şöyle kuyruğu da hareket ediyor. Ama her an kopabilir bak şu kuyruğu. Bunu da yerine koyalım. Şöyle bir tane de ayımız var. Bu ayı da çok tatlı arkadaşlar. Baksanıza şuna. En çok da ayıyı sevdim. Ama ayakta duramıyor galiba. Aha durdurdum. Bu şekilde bu da çok güzel. Kafası da iyi dönüyor. Şimdi bakalım sırada ne var? Bir tane yarısamız var arkadaşlar. İlk defa yarasımız oluyor. Çok güzel. Baksanıza şuna. Kanatları falan. Oo. Bakın şöyle. Aslında bunun altına bir şey koysak durabilir ha. Şuradan. Çok güzel bu da arkadaşlar kesinlikle. Burada mangamız var bir tane. Bu da çok güzel. Ben PKXD'de mangaları çok severim mesela. Ve çok da komikmiş. Öyle diyorlar. Yani komik bir karakter yapacağız biz bunu. Şöyle bir tane fare mi? Tarla faresi galiba arkadaşlar bu. <laughs> Normal fare de olabilir. Kedi veya fare gibi bir şey. Kediyle farenin karışık hali.
Aynen. Aynen.
Kulakları uzun şekilde, kafası da birazcık zor dönüyor. Ama aynı zamanda biraz da kolay. Bunu da buraya koyalım. Bakalım sırada neyimiz var. Arkadaşlar böyle bir köpeğimiz var.
Çok şirin.
Ay çok şirin.
Aynen, çok tatlı ya.
Bunun adına şeker koyma olasılığımız çok büyük.
Evet.
Son olarak da böyle bir kedi var. <laughs> Evet.
O kediye hiç benzemiyor.
Ama kedi gözleri öyle olduğu için kediye benzemiyor olabilir.
Aynen.
Çok güzel. Bunun da kafası birazcık zor dönüyor. Evet, minişlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Başka zaman görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.